Bırak kızımı! Bir tane.
Ben bir şey yapmadım.
Polis yok mu? Polis çağırın!
Sadece arabada kilitli kalmıştı, kıza yardım etmek istedim.
Kal orada. Ya sen ne hadle benim kızımı kaçırıyorsun ha? Kimsin sen?
Hayır ben, ben kaçırmadım. Ben kimseyi kaçırmadım. Kıza yardım etmek istedim sadece. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Sus! Sus ha, sen ne hadle konuşuyorsun? Ya kendi gözlerimle gördüm, sen ne hadle konuşuyorsun? Ne arabada?
Arabada kilitli kaldı.
Bu kadın benim kızımı kaçırdı.
Ben yardım
Ayrılın, ayrılın. Ne oluyor burada? Ayrılın. İyi misiniz? Basabilecek durumda mısınız?
İyiyim.
Bakın. Bu kadın benim kızımı kaçırdı. Sen bunun bedelini ödeyeceksin, anladın mı?
Tamam, sakin.
Sen bunun bedelini ödeyeceksin.
Sakin dedim.
Ben sakinim memur bey. Bakın ben sakinim. Tamam.
Yalvarırım inanın bana, ben bir şey yapmadım. Ben yalvarırım inanın bana, ben bir şey yapmadım ya.
El kol yapma bana.
Melek. Ben su almak için gittim kızım. Sana ne oldu Melek?
Onu sonra konuşacağız Yeliz.
Sana ne oldu? Dedim sadece ben bir şey yapmadım.
Tamam, bunları karakolda anlatırsınız.
Selim Bey, patronum geliyor, ona sorun. O, onunla çalışıyorum ben. O söyler zaten size. Beni depoya yollamıştı. Kızı da o halde görünce dayanamadım, yardım etmek istedim. Sorun.
Ya bunun gibilerinden her şey beklenir memur bey.
Ben, ben bir şey yapmadım. Ne olur inanın bana, ben bir şey yapmadım. Sen, sen bunun bedelini ödeyeceksin. Benim kızımı kaçırmak neymiş göreceksin sen. Al, al bunu da al.
Tamam bir tanem, geçti. Dua et benim kızıma bir şey olmasın Yeliz. Yoksa bu sorumsuzluğun bedelini çok ağır ödersin. Sen bu arabaya.
Ee, memur bey, kızım çok kötü bir gün geçirdi. Eğer işlemler bittiyse onu eve götüreceğim.
Elbette. Yalnız hanımefendinin ifadesini aldıktan sonra sizin de imzanız gerekecek.
Memur bey, bu kadın resmen çocuk hırsızı. Ya siz kalkıp bir de ona hanımefendi mi diyorsunuz? Ah, teessüf ederim lütfen.
Avukatım birazdan burada olur.
Tabii ki Emre Bey. Tekrar geçmiş olsun.
Hocam buyurun, istediğiniz dosya.
Teşekkürler.
Hicran Hanım'ı serbest bırakıyoruz mu?
Bir dakika, bir dakika. Siz serbest mi bırakıyorsunuz?
Emre Bey lütfen dışarı çıkar mısınız?
Bu kadın cezasız mı kalacak?
Ben bir şey yapmadım diyorum.
Sen, sen adalete hesap vereceksin.
Melekciğim. Canım tamam dur ağlama. Tamam sakin ol. Geçti.
Tamam kuzum, bir şey yok. Sakin ol. Geçti, tamam mı?
Gel bir tane. Gel bakalım.
Hadi canım. Daha fazla kalıp da sinirlerimizi bozmayalım canım. Gidelim.
Geç bir tane. Bütün bu olanlardan dolayı ben sizden özür dilerim. Dilerseniz içeride konuşalım. Buyurun.
Buyurun. Lütfen buyurun.
Ee,
Girdiler içeri. Kapıyı da suratıma kapattılar. Ne konuşuyorlarsa.
öncelikle dün olanların tamamen bir yanlış anlaşılma olduğunu öğrendim. Üzdük sizi.
Estağfurullah.
Ee, gerçeği yani Meleği arabadan nasıl çıkardığınızı gördüm. Kızımın hayatını size borçluyum. Melek özel durumu olan bir çocuk. Annesini kaybettiği günden beri hiç konuşmadı. Kimseyle de iletişim kurmuyor. Aslına bakarsanız ben de bu yüzden çağırdım sizi. Garip ama Melek sizinle bir bağ kurmuş gibiydi. Eğer siz de kabul ederseniz Melek'in bakıcısı olmanızı istiyorum. Biliyorum sizinle çok tatsız bir şekilde karşılaştık. Ama Melek için iyi bir şey vesile oldu bu. Kızım yıllar sonra ilk defa bir yabancı, yani size bu kadar yakın davranıyor. Evdekilerle bile iletişim böyle değil. Melek'in bu adımı benim için çok ama çok kıymetli. Yani sözün kısası, Melek'in tam olarak sizin gibi bir bakıcıya ihtiyacı var. Bakın, lütfen hayır demeyin. Lütfen. Ali Hanım, Melek nerede?
Ee, ben de ona bakıyordum.
Niye, bir, bir şey mi oldu?
Yok yok canım. Ee, bakıcı arıyoruz ya. Duyan arıyor işte. Öyle herkese emanet edemem ki torunumu canım.
Anladım ama artık gerek kalmadı. Bakıcımızı bulduk.
Sütümüzü içtik Emre Bey.
Teşekkürler Nedime Hanım. Afiyet olsun prensesim. Ee, bak, bundan sonra seninle Hicran Hanım ilgilenecek.
Eğer sen de istersen tabii.
Ee, o zaman biz sizi baş başa bırakalım. Buyurun.
Hava bugün çok güzel değil mi? Bak şu ağaca. Ne kadar güzel büyümüş, öyle değil mi? Şuradaki de çok güzel. Bayağı büyümüşler. Hatta şu ağacın adını biliyor musun? O çam ağacı. Ama çok güzel değiller mi? Renkleri de çok güzel.
Bakalım. Ben bir ağaç seçeyim. Sen de hangi ağacı seçtiğimi bulmaya çalış. Tamam. Ee, tuttum. Hadi bul bakalım. Mm-mm.
Yani nasıl oldu da böyle oldu inan bilmiyorum. Ben de çok şaşkınım. Öyle, öyle tabii canım. Seven. Melek ilk defa birine böyle yakın davranıyor. Bakıcı geldiğinden beri yanından hiç ayrılmadı. Bahçedeler şimdi. Bu defa oldu galiba Ferit. Sonunda kızım için doğru bakıcıyı buldum sanırım. İyi tamam. Şey ben seni arayacağım tamam mı? Bir Meleğin yanına geçeyim konuşuruz. Hadi görüşürüz.
Mm-mm. İpucu veriyorum. Ee, yanlarında hafif pembe renkli bir şeyler var. Evet, buldun.
Yine.
Melek, destek.
Emre. Emre.
Tamam. Tamam babacığım tamam.
Maral'ın fotoğrafını bulmuş bir yerden.
Aç ağzını. Aç hadi. Aç kuzum.
Çocuğa göstermiş. O da yırtmış fotoğrafları. Sen ne yaptın?
Yeliz yeter sus. Sus.
Yeliz, kızım şimdi sırası mı bir çocuk iyileşsin?
Ya durumu bu hale getiren o. Sen niye bana bağırıyorsun ki? Melek. Kuzum, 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 kuzum. Ben, ben böyle olacağını düşünmedim.
Yaptığınızın nelere mal olduğunun farkında mısınız?
Amacım asla Melek'i üzmek değildi. Ona annesinin hatıralarının iyi geleceği...
Kızım şu an içeride doktor gözetiminde. Meleğe neyin iyi gelip neyin gelmeyeceğini babası olarak en iyi ben bilirim. Bir çalışanımız olarak daha fazla zorlamayın isterseniz.
Böyle bir şeye sebep olduğum için çok ama çok üzgünüm.
Dediğim gibi hiçbir yere gitmeyecek. Burada kalacak ve Meleğin bakımını üstlenmeye devam edecek.
Gördüğünüz ama başaramadım. Meleği soktuğum bu durum yüzünden kendimi bağışlayamıyorum. Böyle olmasını istemezdim. İzin verin ben gideyim.
Kalıyorsunuz. Ayakta kalmayın, buyurun. İşe geri dönmenizi istedim. Çünkü bu konuda sizi yeteri kadar uyarmadığımı fark ettim. Bakın, Meleğin size ne kadar değer verdiğinin farkındayım. Bundan da gayet memnunum. Zaten o yüzden dönmenizi istedim. Annesini kaybettiğinden beri Meleğin onu hatırlayıp krize girmemesi için çok titiz davranıyorum. Bu benim kırmızı çizgimdir. Bu evde yaşayan herkes de bunu gayet iyi bilir. Sizden de aynı hassasiyeti göstermenizi istiyorum. Meleğe annesini hatırlatacak hiçbir harekette bulunmayacaksınız. Ne bir söz, ne bir ima. Annesinden hiçbir şekilde bahsetmeyeceksiniz. Anne sözü bile geçmeyecek.
Böylece Melek iyileşmiş mi olacak? Bakın bence bu çok yanlış bir yöntem. Unutmak değil, annesinin hatıralarıyla yaşamak iyileştirir ancak Meleği.
Kızımın yaralarını sarmayı bana bırakın. Size ne söylüyorsam onu yapın yeter.
Böyle olmasını, Meleğin fenalaşmasını istemezdim. Onu öyle gördüğümde ne kadar üzüldüğümü bilemezsiniz. Ama siz o kadar annesinin hatıralarından onu uzak tutmuşsunuz ki... O, o fotoğraf haliyle şok etkisi yarattı. Bakın izin verin Meleğe anne...
Siz konuyu anlamak istemiyorsunuz galiba. Ölmüş karımın hatıralarından uzak durun, kızımı da uzak tutun. Bir daha benzer bir şey yaşanmayacak. Yeterince açık konuştuğumu düşünüyorum.
Ama Emre Bey...
Şimdi müsaadenizle çalışmam gerekiyor. Çıkarken kapıyı kapatın.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Melek. Tamam. Gel bir tane. Gel. Yok bir şey. Yok bir şey. Geçti. Tamam. Geçti bir tane. Geçti. Nedim Hanım. Meleği odasına çıkarın. Hadi bir tane. Geç. Geç bakalım. Şşş, tamam. Tamam bir tane. Geçti, yok bir şey, tamam mı? Hadi.
Ne demek oluyor bütün bunlar? Hı? Siz Meleği buraya nasıl getirirsiniz? Ben sizi uyardım değil mi? Meleğe annesini hatırlatacak en küçük bir davranışta bulunmayacaktınız değil mi?
Evet uyarmıştınız ama aynı zamanda bana güvendiğinizi de söylemiştiniz, öyle değil mi? Ya, madem bana güveniyorsunuz o zaman kararlarıma saygı duyun. Bu Meleğe çok iyi gelecek.
Ya siz ne söylediğinizin farkında mısınız? Benim kızımın tekrar kriz geçirmesine yol açacak bir durumun nesi iyi olabilir?
Gerçekten böyle mi düşünüyorsunuz? Annesinin hatıraları değil, sizin bu tavrınız Meleği krize sokuyor. Annesi ölmüş olsa da küçük bir çocuk yine de annesinin hatıralarına ihtiyaç duyar. Onun kokusuna ihtiyaç duyar. Onun fotoğraflarına, onun eşyalarına ihtiyaç duyar bir çocuk. Bırakın Melek annesini hatırlasın. Yasını sonuna kadar yaşasın. Bu ona daha iyi gelecek.
Nasıl bu kadar emin konuşabiliyorsunuz?
Onu çok iyi anlıyorum çünkü. Annemi kaybettiğimde ondan daha küçüktüm. Annemden geriye hiçbir şey kalmadı bana. Ne bir fotoğrafı, ne bir eşyası, hiçbir şey. Ama bir tane bile tokası kalsaydı ben ona bile razıydım. İsterseniz beni şu an kovabilirsiniz. Ama Meleğe bu kötülüğü yapmanıza izin veremem. Benden Meleğe bunu yapmamı da istemeyin. Bu yaptığınızın Meleği nasıl yaraladığını görmeniz lazım artık.
Böyle düşünüyor olabilirsiniz. Ama Melek benim kızım. Ve onun hakkındaki kararları sadece ben veririm. Yeterince açık konuştuğumu düşünüyorum. Ne oluyor burada?
Meleğin saçını siz mi ördünüz böyle?
Yo, hayır, ben örmedim.
Aa, başka kim örmüş olabilir ki? Emre, gördün değil mi? Meleğin saçını aynı Maral'ın ördüğü gibi örmüş.
Hayır, gerçekten ben örmedim.
Ben sizi bu konuda uyardım değil mi? Meleğe annesini hatırlatacak en ufak bir davranışta bulunmayacaksınız ya. Bunu benim size kaç defa daha söylemem gerekiyor?
Boşuna uğraşıyorsun Emre. Baksana, ufacık çocuk bile anladı onun ne olduğunu. O bile yanında durmuyor artık, kaçıp sana sığınıyor.
Evet, sizden bir açıklama bekliyorum. Ne oluyor? Hı? Sizin derdiniz ne?
Benim tek derdim Melek'in kendini mutlu hissetmesi.
Siz gerçekten benim söylediğim şeylerden hiçbir şey anlamamışsınız. O yüzden hala bu saçma sapan inadınızı sürdürmeye devam ediyorsunuz. Bakın, sizi son defa uyarıyorum.
Melek?
Aa, Melek. Melek ne yapıyorsun? Melek dur. Dur,
Melek?
Melek tamam bir tanem, tamam tamam.
dur, dur. Tamam, sakin ol.
Gel, gel buraya. Gel bir tanem, tamam yapma bir tanem.
Tamam dur. Dur, dur.
Bir tanem sakin ol Melek, tamam tamam.
Melek sakin ol.
Tamam babacığım geçti, yapma yapma babacığım geçti tamam Melek. Melek hayatım bak yapma tamam tamam yok bir şey geçti. Melek tamam babacığım bak buradayım.
Melek.
Melek nasıl bu hale geldi? Hı? Ne yaptınız kızıma?
Ben, ben ne olduğunu anlayamadım.
Tamam.
Emre sen bir de soruyor musun? İşte bu da bu kadının işi. Sen zaten bu konağa geldiğin günden beri ortalığı birbirine kattın, karıştırdın. Meleği üzmekten başka hiçbir şey yapmadın. Ama biz sana çok bile sabrettik. Lütfen bizi artık daha fazla rahatsız etme, çık git bu evden.
Yeliz sakin.
Aa hayır Emre. Yeliz bu konuda yerden göğe kadar haklı. Artık senin bir şey yapman gerekiyor.
Geç bakalım lütfen. Otur şöyle. Otur. Tamam. Geçti.
Sanırım hepimiz için en iyisi bu olacak. Bir an önce işten ayrılmanızı istiyorum.
Peki izin verirseniz Melek'le bir şey konuşabilir miyim?
Hayır canım. Ne alakası var ya? Ne yapacaksın? Gider ayak çocuğun aklını mı karıştıracaksın?
Yeliz sakin. Peki ee, ne söyleyecekseniz bir an önce söyleyin.
Gel.
Melek! Melek kızım dur! Melek kızım!
Melek!
Melek!
Melek dur! Ay Melek dur! Dur dur!
Melek! Melek! Kızım iyi misin bir tanem? Ha, bir yerine bir şey oldu mu bakayım dur. Dur bakalım. Ha? Oldu mu bir şey?
Gitme.